Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bildiğiniz gibi bir süredir balıklarımda, malawi cikletlerimde şey var. İç parazit var. Onlarla uğraşıyorum. İşte sarımsaklı yem veriyorum. Kontil damlattım yemlerine. İç parazit ilacı kontil var. Strax vardı. O bitti gerçi ondan. Ondan daha önce vermiştim. Ara ara yine flagi veriyorum. Bunda videoları var. Şimdi tekrardan bir şey vereyim dedim. Flagi vereyim dedim. Balıklara bir 2-3 gündür yem vermemiştim. Biraz aç kalsınlar dedim. Şimdi şunu göstereyim istedim size. Flagi ne için kullanılır? Şurada işte metronidazol antibiyotik grubuna ait bir ilaçtır. Vücudunuzda enfeksiyona yol açan bakteri ve parazitleri öldürür. Devamı şurada. Aşağıdaki durumlarda kullanılır diyor. Kan, beyin, akciğer, kemik, cinsel organlar, mide ve bağırsak enfeksiyonları. Bizim zaten işimize yarayan buradaki bağırsak enfeksiyonları. Şuradaki işte bakteri ve parazitleri öldürür şeyi. Bizim istediğimiz sorunun cevabı. Başka ne yarıyormuş? Bacak yaraları ve basınca bağlı gelişen vücut yaraları, ameliyat sonrası gelişebilecek enfeksiyonların tedavisinde. Şimdi öyle. Şimdi bir tablet şeyi yarım çay bardakta erittim. Şöyle iyice karıştıralım. Ilık su koydum. Hatta ılıktan biraz daha ileriydi. Sıcak gibiydi. Kaynamış ama soğumaya yakın bir suydu. Şimdi böyle eridi bu. Şimdi bunun içine biraz şuradaki yemimizden koyacağım. Açabilirsem tek elle. Yemi de göstereyim. Yem de böyle karışık yemimiz. Bunun içinde belki 10'u geçkin şey var. Çeşit olarak yem var. Yani birçok çeşit var. Daha yakından göstermek gerekirse. Bunun şöyle kaba taraflarından, üstlerden alacağım.
Bunun içine koyacağım. Yaklaşık bir 5-10 dakika emdiriyorum. İyice ilacı emsin diye, yem içine çeksin diye. Bir 5-10 dakika bekletiyorum. Ondan sonra bu yemle birlikte, yani suyla birlikte direkt döküyorum. Bir daha ayıklamaya uğraşmıyorum. Zaten ayıklanmaz. Zaten eriyor, bazıları içinde çözülüyor falan. Yani direkt bunu suya döküyorum ve yemeye başlıyorlar. Onu da birazdan gösteririm arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yani şeylerinden, üst kabalarından seçtim böyle büyük yemleri ama yani sıcak suda bekleyince biraz da yemle birbirine geçsinler diye karıştırınca yemler böyle un ufak oluyorlar. Biraz daha büyük kalsalar çok daha iyi olacak ama yani sıcak su eritiyor yemleri. Kumların arasında arıyorlar yemleri. Alıyor, içindeki yemi seçiyor. Yani geri kalan kumları atıyorlar bir daha dışarı. Hepsi aynısını yapıyor. Göstereyim şöyle. Onları bulurlar tekrardan. O zaten yem bütün ilacı emdi. Şimdi şöyle bardağın yarısını dökmüştük. İkinci yarısını da dökeyim. Onu da yesinler. Daha sonra şey yaparım. Çekime devam ederiz. Evet. Bu diptekiler biraz daha büyük kalmış. Şöyle. Çok yem oldu. Yemi yani bilerek biraz çok atıyorum ki zaten dediğim gibi çoğu un ufak oluyor. En azından arada birkaç tane büyük kalırsa onların bir faydası olsun diye hayvanlara. Bakın şuradaki o kayanın üstüne dökülen yemleri nasıl saldırıyorlar. Vallahi her şeyi deniyoruz ama iç parazit olan balığı yani kurtarmak çok kolay olmuyor. Yani günden güne eriyip gidiyorlar.
Sarımsaklı yem olsun, iç parazit ilaçları olsun, türlü türlü. Kontiller, strakslar, filagiler. Bir şekilde deniyoruz ama yani önemli olan yakalatmamak. Yakalandığı zaman kurtarmak çok kolay olmuyor. Bunlar A101'den alınan tavuk ciğeri vardı. Onunla ben mama yapmıştım bunlara, böyle yem yapmıştım. Herhalde o yaptı. Onun dışında çünkü ondan önce şey veriyordum. Dana yüreği veriyordum. Yani dana yüreğini hatta çiğ de verdiğim oldu. Onunla da mama yaptığım oldu. Videoları da var kanalda. Yani dana yüreğinde hiçbir iç parazit olmadı. Ama dana yüreği bitmişti. Ben de Facebook gruplarında bir yerde gördüm böyle işte tavuk ciğeri veriyorlardı. Tavuk ciğerinden yapılan şey veriyorlardı. Mama veriyorlardı. Dedim ben de alayım. 101'den alışveriş yapıyordum. Orada öyle gözüme çarpmışken aldım. Getirdim, onunla mama yaptım. Ondan sonra bende başladı iç parazitler. Yani keşke yapmasaydık. Ama ya bu hataları da iyi yapmak lazım. Şimdi bunlara da tecrübe deniyor. Bunları yapmazsan da anlayamazsın hata olduğunu. Yapacak bir şey yok. Hatalar olacak. Bütün kayaların üstüne dökülmüş falan yemleri arıyorlar şu anda. Aşağıdaki kumların arasındaki yemleri arıyor. Yani yukarıdaki kayaların arasına giriyorlar. Oradaki yemleri arıyorlar. Mesela görüyor musunuz? Şurada hep yemler var dökülmüş. Yakınlaşsam gösterebilir miyim? Bak aldı onu. Oraya giren yemleri falan arayıp buluyorlar. Şuradaki yosunluk çok hoşuma gidiyor. Güzel kahverengi bir yosun. Şöyle taşların çoğunda var. Bunların ilk videolarında görebilirsiniz. Mesela geçmiş videolarımda bembeyaz taşlardı bunlar. Şunlar falan. Bakar mısınız şu güzel görüntüye? Çok hoşuma gidiyor. Mesela şunu getirdiğimde bembeyazdı. Gerçi buralar biraz pas gibi olmuş. Buralar biraz kötü gibi görünüyor da. Neyse, bir gün akvaryumu zaten şey yapma niyetim var. Akvaryum komple ama artık bu kışın olmaz, havalar soğuk. Çünkü onun su ısısını ayarlamak falan biraz zaman alır. O da tehlikeli bir iş. Yazın bu akvaryumu Komple çıkartıp içindeki taşları, kayaları falan, kumları, mumları yıkamak istiyorum. Uzun zamandır böyleler. Tekrardan sıfırdan bir kurulum yapmak istiyorum. Her ne kadar dip çekimi veya su değişimi falan yapıyorsak da yine de arada bir, ya arada bir derken tabii böyle yılda bir defa falan veya 2 yılda bir böyle akvaryum komple bir yıkamanın yani zararı olmaz, üstüne faydası olur. Şu kumlarda bekleyen oluşan nitrattan falan da kurtulmuş oluruz. Çünkü o nitrat patlamaları yani ölümcül bir risk teşkil ediyor. Ben gözümle akvaryuma baktığım için bazen telefon kayabiliyor, kusura bakmayın. <clears throat> Balıkları canlı gözle izliyorum çünkü hangisinde ne var ne yok kameradan çok belli olmuyor. Kendimce bakıyorum iç parazitli olanlar hangiler diye. Sen ne yapıyorsun orada? Gitti. Balıklarımızda şey de durdu. Neydi onun ismi? Üremeleri de durdu. Artık ağzı dolu olan balık da yok. Çok fazla. Şurada kayaları onlar için koydum. Burada kayaları onlar için koydum ki yavrular şu deliklerin içine bunlar da girebiliyor. Küçük, ya şu akvaryumda küçük dediğimiz balıklar da girebiliyor. Yavruları yiyorlardı küçük deliklerden falan. O yüzden dedim şu kayaları koyayım. Oradaki saklanmaları daha dedim şey olur. Olası olur. Orada saklanırlar. O kayaları koyduktan sonra da balıklara zaten iç parazit peydah oldu. Ve yavru falan da durdu artık. Yavru da alamıyoruz. Bakalım şu şeyden, lanet hastalıktan kurtulayım. Yavru işi kolay. Yavru alırız her türlü yine. Yavruda sorun yok. Erkeklerimizde sıkıntı yok çok şükür. 2 tane, hatta 3 tane şunu da sayarsak. Bu çok güzel erkeğimiz. Sarı erkeğimiz var. Mpanga erkeğimiz var. Erkeklerimiz iyi. Yanına alırız. 3-5 tane dişi atarız. Yavru almaya devam. Ama ilk önce hastalıktan kurtulmalıyız. Çünkü yanına getireceğimiz sağlıklı dişiler de hastalık kapacaktır. Bu şeyde, bu hastalıklı akvaryumda. Sağlam dişiler de var. Mesela bunda hiçbir şey yok. Erkek gibi dişi.
Ondan yavru da aldım. Aslına bakarsam ben mesela şu da var. Erkek zannediyordum arada onları. Sonra bir baktım ağızları dolu hayvanların. Bunlar da güzel dişi. Baskın dişiler. Hiç hastalık kapmayan da var. Yani tabii bağışıklık sisteminle alakalı. Ha, belki de taşıyıcılar, onu da bilemeyiz tabii. Belki yani belirti göstermiyor ama taşıyıcı. Mesela bunda var. Bunun karnı içeri çökmüş. Görüyor musunuz? Çok net belli oluyor. Başka nerede? Bakın. Çok net belli zaten, kuyruğu falan da büzmüş. Sıkıntılı hayvanlarımız var tabii. Neyse, videoyu çok da uzatmayayım. Zaten söyleyeceğimi söyledim, göstereceğimi gösterdim. Şöyle bir 30 tane daha çeksin. Sonra kapatayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şöyle bir an önce yükselelim, 1000 aboneyi bulalım da önümüze bakalım daha sonra. Bu ne yapıyor? Kur yapıyor. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir konu olursa videonun altına sorabilirsiniz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere.